Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Evet, başlıktaki gibi bereket üniversite mezunu değilim. Diplomam yok. Kısaca söyleyeyim, Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyordum. Gazeteciliğe bir süre sonra başladım. Sonra okulu astım. Ama askere gitmemek için uzun uzun, uzun uzatıp durdum. Sonunda askerlik, bedelli askerlik çıkınca bedelli yapıp ondan sonra Boğaziçi ile ilişkimi kestim ve gazeteciliğe devam ettim. Yani bir lise mezunu olarak karşınızdayım. Boğaziçi Üniversitesi'ne atılmak zordur derler. Ben ama atılabilmiş isimlerden birisiyim. Şimdi ne alaka? Çok alaka. Çünkü Türkiye'de bir sahte diploma meselesi konuşuluyor. Daha çok konuşulacağı benziyor. Sadece sahte diploma değil. Yani bunun aslında öteden beri yaşanan değişik versiyonları vardı. Yıllardan beri yaşanan değişik versiyonları vardı. Sahte diploma ya da tam denk olmayan yerlerden elde edilmiş diplomalar gibi. Ama şimdi yaşadığımız olay hem sahte diploma hem sahte akademik titr. Yani doçent, doktor, profesör. Siz hiçbir şey yapmasanız bile pekala birileri sizi bir yerlere getirebiliyorlar. Tabii ki uygun para karşılığında iddia bu. Ve özellikle E-Devlet üzerinden bir takım şeyleri söylen, düzenlendiği söyleniyor. E-Devlet herhalde devletin, yeni dönem devletin en önemli ayaklarından birisi. Ve buralarda sahtecilik, dolandırıcılık yapıldığı iddiası var. Çok ciddi iddialar. Buralardan ne çıkacak, soruşturmalardan ne çıkacak açıkçası çok umutlu değilim. Şimdiden yapılan mesela iletişim başkanlığı olayın soyut iddialar olduğunu söyledi. Ama herkes bu vesileyle tanık olduğu, duyduğu birçok Örneği anlatmaya başladı. E, muhalefet partileri başta CHP olmak üzere bu konunun üzerine gidiyorlar ve birçok kişinin, e, devlette etkili olan kişilerin sadece kendileri için değil yakınları için de bir takım e, diplomaları ya da akademik titrileri aldığı yolunda iddialar var. Ve bunlara şaşırmıyoruz çünkü gerçekten ülkede birçok şeyin e, sarsıldığını, çöktüğünü, çürüdüğünü görüyoruz. Bu sadece bir diploma olayı değil. Çocuklarla ilgili doğum meselesinde yaşadığımız skandal var. Birçok alanda birbirinden farklı. En son LGS sınavları için ortaya atılan iddialar var. Bütün bu iddialara karşı yapılan kuru açıklamalar var. Hiçbir şeyi kanıtlamayan açıklamalar var. Geçiştiren açıklamalar var. Ve kamuoyunun da bütün bunları bir şekilde herhalde doğrudur diye bu iddialara inanması var. Çünkü artık Türkiye'de bir süredir bir şeyler koptu. Devletin kurumsallığı konusunda çok ciddi sorunlar ve sorular var. Başkanlık sistemi tam bunun aksi iddiasıyla Türkiye'nin gündemine getirilmişti ve o sistemin ardından bu tür iddiaların yolsuzluk iddialarının, dolandırıcılık iddialarının, kayırmacılık iddialarının Alıp başını gittiğini görüyoruz. Mesela mülakat meselesi başlı başına devlette personel alımında yapılan mülakat meselesi başlı başına bir kayırmacılık e, olayı olarak inşa edilmiş durumda. Yargıda çok ciddi yolsuzluk iddiaları var. Her yerde, her değişik konularda, e, siyasi konularda da mesela biliyorsunuz bir FETÖ borsası vardı. Bu Fethullahçılıkla ilişkisi olduğu düşünülen ya da düşünülmeyen hiç önemli değil. Bir takım zenginlere yönelik, iş insanlarına yönelik, içinde gazetecilerin de olduğu, yargı mensuplarının da olduğu e, şebekelerin çok iyi para kaldırdıklarını duyduk, biliyoruz. Ya da biliyorsunuz telefonla yapılan, SMS üzerinden ya da WhatsApp üzerinden yapılan dolandırıcılıkların büyük bir kısmında kişilerin kendilerini devlette özellikle güvenlik birimlerinde çalışan kişiler olarak tanıttıklarını görüyoruz. Yani ülkede bir taraftan devlete karşı vatandaşın duyduğu büyük bir saygıyla karışık korku var ama diğer taraftan vatandaşın bu durumunu suistimal eden yapılar var. Ve bunlar birileri yakalansa bile bir başkası devam ediyor. Ve şu haliyle bakıldığı zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin saygınlığı her geçen gün çok ciddi ve bariz bir şekilde azalıyor. Teknoloji girdikten sonra işin içine, teknoloji merkeze geldikten sonra bir takım işlerin daha kolay ve daha denetimli yapılabileceğini düşünürken tam tersine verilen açıklarla özellikle hackerların ya da başka kişilerin dolandırıcıların bu teknolojik imkanlara ulaşmaları, bir takım şifrelere, sırlara çok da zorlanmadan ulaşmaları üzerine yaşadığımız her gün yeni bir skandalla karşı karşıyayız. Bir ülkede insanların diploması tartışma konusu oluyorsa o ülkenin temelleri çok ciddi bir şekilde sarsılıyor demektir. Daha yeni yaşadığımız bir Ekrem İmamoğlu olayı var. Ekrem İmamoğlu'nun elinden diplomasını göstere göstere almış bir devlet var. Yargı sistemi diyeceğim ama esas olarak devlet var hem üniversite diplomasını hem de yüksek lisans diplomasını iptal ettiler siyasi gerekçelerle. Ama bu arada orada çok açık bir olay vardı. Eğer bir kusur varsa bu kusur İmamoğlu ve onun gibi olan öğrencilerin değil, üniversite yönetiminin kusuruydu. Üniversite yönetimine hiçbir şey yapılmayıp burada insanlar mağdur edildiler hak ettikleri diplomaları ellerinden alındı. Şimdi duyuyoruz ki insanlar hak etmedikleri bir takım diplomaları para vererek alıyorlar. Hatta bazıları çok yüzsüz bir şekilde ya ben paramı verdim benim diplomamı vermediler diye bunları şikayet bile edebiliyorlar. İşin ciddiyeti çok ciddi bir şekilde kaçmış durumda ve devletin bu konuda vatandaşını ikna edecek, şüpheleri giderecek herhangi bir açıklama yaptığına tanık olmuyoruz. Yap, yapılan açıklamaların, geçiştirilen açıklamaların toplumda pek bir karşılığı olduğunu görmüyoruz. Öyle ki iktidarı destekleyenler bile bunlara inanamıyorlar. Sonuçta devletin Vatandaşla kurması gereken güven ilişkisi çok ciddi bir şekilde tarif olmuş durumda ve her yerde para ve yakınlık yani şebekeler. Bu şebekeler kimi zaman iktidar partisinin değişik kademesindeki insanları tanıyor olmak şeklinde olabiliyor. Kimi zaman e, bir takım devlet yöneticilerine ulaşabilmek şeklinde oluyor. Ama liyakatın geçerli olmadığı, paranın ve ilişkilerin birçok şeyi belirlediği bir sistemde yaşam, yaşıyoruz. Ve bunun da en çok e, zarar gören kurumlardan birisinin üniversiteler olduğunu da biliyoruz. Düşünün Barış Akademisyenleri olayında gözünü kırpmadan bu devlet, yargı kurumları onlarca yüzlerce kişiyi bir bildiriye ülkede barış istedikleri için imza attıkları için işlerinden ettiler ve bu kişilerin hepsi oralara hak ederek gelmişlerdi. Aradan geçen zaman içerisinde o kişileri mahkum eden, işlerinden eden devlet Abdullah Öcalan'la barış görüşmeleri yapabiliyor. Neyse çok uzatmayayım. Benim diplomam yok. Onun için vallahi billahi kimseden bir şey almadım. Ben bir lise mezunuyum. Bundan da çok rahatsız olmuyorum. Ve bu yayını mezun olduğum lisenin bir önemli bir ismine müdürümüz rahmetli Şükrü Sarı'ya ithaf etmek istiyorum. Gerçekten tam bir cumhuriyet aydınıydı. Ben lisede okurken Lisenin son yıllarında e, müdürken benden çok memnun değildi. Çünkü biz ortalığı karıştıran insanlardandık. Ama sonra ben cezaevinden çıktıktan sonra Galatasaray Lisesi'nden mezun alabilmemi Şükrü Hoca'ya borçluyum. Bunu bir de anlatmıştım. Bir daha uzun uzun anlatmak istemiyorum. Fakat orada yapılan bir kötülüğü, risk alarak telafi etmişti Şükrü Hoca. Zamanında öğrenciliğimde ona çok çektirmiş olmama rağmen hakkımı bana iade etmiş ve Galatasaray Lisesi'nden mezun olmamı mümkün kılmıştı. Tabii ki sınavlara girip o dersleri veren bendim ama onun zeminini yaratan Şükrü Hoca'ydı. 1995 yılında kendisini kaybettik. Kendisine tekrar rahmet diliyorum ve şükranlarımı iletiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.